Kırklareli Müze Müdürlüğü 1993 yılında müze hizmet binası olarak açılmıştır. Ve Aşağıpınar'da yapılan kazılar sonucu yoğun veriler gelmesi üzerine Aşağıpınar kazılarının vesilesiyle açılmış bir müzedir. Koleksiyonumuzun çoğunda Aşağıpınar'dan gelen eserler oluşturmaktadır. Aşağıpınar'daki kazılar 1993 yılında Profesör Doktor Mehmet Özdoğan tarafından başlatılmıştır ve 25 yıl kadar devam etmiştir. 2019 yılında sona erdi. Koleksiyonumuzun çoğunun yani yaklaşık %60'ını kadar bu eserler oluşturuyor. Kırklareli Müzemizde yaklaşık 7500 tane eser bulunuyor şu anda envanterimizde. Ve bunun yaklaşık 2000'e yakını da Aşağıpınar eserlerinden oluşuyor. Yani ilimiz sınırları dahilinde bulunan Aşağıpınar Höyüğü milattan önce 6200'lerle 4900'ler arasında tarihlenen bir Neolitik dönem yerleşkesidir. Tarıma dayalı ilk köy hayatının başladığı, hayvanların evcilleştirildiği bir dönemi temsil etmektedir. Burada yapılan kazılar sonucu elde edilen eserler de müzemizde sergilenmektedir. Aslında biz Aşağıpınar'a Türkiye Trakya'sının, Doğu Trakya'nın Göbekli Tepesi de diyebiliriz. Öncelikle kronolojik bir sırayla Aşağıpınar eserlerini görmeye başlıyorlar. Aşağıpınar'da yapılan kazılar sonucunda 5 tabaka saptanmıştır. Ve en erken tarihli olandan başlayarak kronolojik bir şekilde bunları izlemeye başlayabilirler.
Eser olarak neler var? O dönemi temsil eden, o dönemde insanların günlük hayatlarında kullandıkları el baltaları, kemik aletler, kil bilezikler, kemik kaşıklar, kapkacaklar bulunuyor. Bunun haricinde törenlerde kullandıkları törensel kaplar, figürinler, insan ve hayvan figürinleri ve ana tanrıça heykelcikleri bulunuyor. Müzemizde sergilenen eserlerden, bilhassa Aşağıpınar eserlerinden unique özellik gösteren bir ana tanrıça heykelciğimiz var. Genellikle onu merak ediyorlar. Sebebi şu, şimdi bilinçli olarak gelip müzemizi ziyaret eden ziyaretçilerimiz Anadolu'da gördükleri ana tanrıça heykelcilikleriyle buradaki ana tanrıça heykelciğini karşılaştırdıklarında aralarında fark olduğunu hissediyorlar ve görüyorlar. Ve bunun sebebini merak ediyorlar. Çünkü Neolitik dönem, Anadolu'da da Neolitik dönem, Trakya'da da Neolitik dönem. Ama bir üslup özelliği söz konusu. Zaten bizim ana tanrıçamızın da en önemli ve en belirgin özelliği, diğer ana tanrıçalardan ayrılan özelliği de bu üslup farklılığıdır. Müzemizde sergilenen ana tanrıça heykelciğinin en belirgin özelliği hem Anadolu kültürünün özelliklerini hem de Balkan kültürünün özelliklerini taşıyor olmasıdır. Bilindiği üzere Neolitik dönem kültürü Mezopotamya topraklarından başlayıp bir göç yolu izlemiştir ve bizim Doğu Trakya topraklarından geçiş sağlayarak Balkanlara ve Avrupa'ya yayılmıştır. Dolayısıyla burada üretilen ana tanrıçamız da dediğim gibi hem Balkan hem de Anadolu özellikleri taşımaktadır. Alt kısmı ana tanrıçamızın belden aşağı alt kısmı Anadolu özellikleri gösterir. Kalın bacaklar ve iri vücut hatları. Üst kısmı ise Balkanlardaki figürünlerde olduğu gibi basık ve yassı özellikler göstermektedir. Yani dolayısıyla aslında burada yöresel bir üslup tarzı oluşturduğu görülüyor ana tanrıçanın. Kazı sonucu tahrip ediliyor köyümüz. Müze gidip bir kurtarma kazısı yapıyor. Tabii ki bahçe.